İyi günler diliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Sektörler arası yolculuğumuza tüm hızıyla devam ediyoruz. Ve bizler şu anda Samsun Yakakent'te bulunan Özgür Yapı İnşaat ve Gayrimenkul firmasındayız. Yanımızda firma sahibi Sayın Özgür Akça Beyefendi bulunmakta. Bakalım sektörüne dair bizlere neler aktarıyor olacak? Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikli olarak çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırlamış olduğunuz için.
Teşekkür ederim.
Özgür Bey, sektörünüzle alakalı çalışmalarınıza az sonra kalem kalem değiniyor olacağız. Ama onun öncesinde biraz sizleri tanımak istiyoruz efendim.
Tabii ki. İsmim Özgür Akça. Kendim Yakakent'te doğdum, Yakakent'te büyüdüm. Aslen matematik öğretmeniyim. Matematik öğretmenliğinden mezunum. Fakat baba mesleğimizden dolayı 32 yıldır Yakakent merkezde inşaat işleriyle iştirak ediyoruz. Biz de bunun yanında işlerimizi biraz daha genişletmek adına emlak ve inşaat işine de girmek istedik. Ve bu şekilde ofisimizi açtık burada.
Her iki meslek dalını da birleştirmiş olduğunuz aynı çatı altında aslında, değil mi?
Tabii ki, aynen.
Ki baktığımız zaman uzun yıllardır da sektörün içindesiniz de diyebiliriz bir yandan. Babamızın yanında çekirdekten de yetişmişiz aslında.
Evet, aynen öyle.
Harika. Bu anlamda firmanızı daha detaylı tanımak istiyoruz. Tam olarak vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir acaba?
Normalde bizim firmamız, 32 yıllık firmamız bütün inşaatlardaki elektrik, su, bütün tesisatları yapmakta, bir inşaat yapmakta. Fakat biz bunun yanında emlak işi, gayrimenkul işini de eklemiş bulunmaktayız. Gayrimenkulde de yaptığımız burada Yakakent merkezde ve Yakakent'in bütün köylerindeki tarlaydı, arsaydı, daireydi, alım satımlarında bütün müşterilerimize yardımcı olmak, onların inşaat yapmalarında, inşaat kondurmalarında arsalarına onlara yardımcı olmak, yine tadilatlarını yapmak işlerinde. Bu şekilde bu ofisimizde bu faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz.
Yani A'dan Z'ye her noktada yardımcı oluyorsunuz aslında.
Aynen, gayrimenkul ve emlak konusunda A'dan Z'ye bütün işlerini görebiliyoruz müşterilerimizin.
Çok güzel. Bölge olarak faaliyet bölgemiz burası Yakakent ve Alaçam.
Yakakent ve Alaçam aslında faaliyet bölgelerimiz, aynen.
Harika. Peki tam olarak neredeyiz? Yani bu anlamda sizlere ulaşmak isteyen insanlar nasıl ulaşım sağlayabilir?
Biz şu an Samsun ilinin biz buraya en güzel ilçesi diyoruz. En minnak ilçesi diyoruz Yakakent'in. Samsun'un Yakakent ilçesindeyiz. Burada Yakakent'in merkez mahallesi Cumhuriyet Sokak No 51 adresinde ikamet etmekteyiz. Bütün müşterilerimiz bizi bu adresten ve telefon numaralarımızdan bulabilirler.
Rahatlıkla ulaşım sağlayabilirler.
Çok.
Oldukça da merkezi bir noktadayız zaten.
Evet.
Peki Özgür Bey, takdir edersiniz ki sektörde yalnız değilsiniz. Sizi diğer firmalardan ayıran özellikleriniz nelerdir? İnsanlar neden sizleri tercih ediyor acaba?
İnsanların bizi tercih etme sebeplerinden biri onların isteklerine doğru cevaplar verebilmemiz, istediği şeyleri istediği şekilde takip edebilmemiz, yaptığımız işte de işe başladığımızda sonuna kadar getirip sonuna getirdikten sonra da işimizi tekrardan takip edebilmemiz insanları bu konuda bize çekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Mesela şöyle söyleyeyim size, bir daire alımında daireyi aldıktan sonra biz o daireyi müşterimize verdikten sonra bütün takiplerini yapıyoruz. Verdikten sonra müşterimizi dairenin içine getirebilene kadar, alabilene kadar bütün eksiklerini, gediklerini firmamız olarak tamamlıyoruz.
Hı hı. Yani aslına baktığınız zaman takip en önemlisi diyebilir miyiz?
Aynen öyle.
Kaliteli hizmet de buradan geçmiş oluyor ki bu da eminim ki müşteri memnuniyetini beraberinde getiriyordur.
Tabii ki.
Buna da biraz değinelim isterseniz. Nasıl geri dönüşler alıyorsunuz acaba?
Güzel geri dönüşler alıyoruz. Çoğu insanın burada yapamadığı, zorlandığı şeyleri gerçekleştirdik, yaptık, çözümledik.
Hı hı.
Onlar için de çok mutlu oluyoruz biz de. Onlar da mutlu oluyor, biz de mutlu oluyoruz bu şekilde.
Çok güzel efendim. Peki firma olarak gelecek hedefleriniz nelerdir acaba?
Gelecek hedeflerimiz Yakakent'te ve Alaçam'da bu manada bizim ismimizin duyulması, yine diğer arkadaşlarımızla beraber ortak faaliyetler göstererek bu faaliyetlerin lideri olmak istiyoruz.
Hı hı. Bizler de bu anlamda yolunuzun açık olmasını diliyoruz. Son dönemlerde biliyorsunuz insanlar özellikle ev alımı ya da satımı konusunda birazcık tereddütler yaşıyor. Son olarak insanlarımıza bunlarla alakalı neler söylemek istersiniz acaba?
Tereddütlerini anlayabiliyorum. Fakat bu tereddütlere girmemek için her zaman potansiyeli olan, bu işte profesyonel olan insanlarla çalışmalarını tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Çünkü kendi başlarına bir şeyler yapmaya kalktıkları zaman eksikler, gedikler olabiliyor, çözümleme durumlarında sıkıntı yaşayabiliyorlar. Fakat profesyonel takip eden bizim gibi firmalarımızdan yardım alırlarsa onlar için daha kolay olacaktır, daha rahat olacaktır.
Hı hı. Bu şekilde hiç korkmalarına gerek yok diyebiliriz o halde.
Aynen, aynen katılıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler adına. Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Kendiniz için de tekrardan sağ olun diyorum.
Çok sağ olun.